Bugün kutu açılımı yapıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Saniye başlayınca diyeceğim kanka şurada.
Hı. Bana da
<laughs>
Başladı mı?
Yanımda Eren ve şey var. Murat. Büyük kutu. Hiçbir şey çıkabilir. Çıkmadı. Savaş kutusu bir şey çıktı.
<laughs>
Ne gülüyorsun ya? Ee, aha bir şey çıktı.
Bak.
Aha tamam, çok istediğim ben bunu.
Aksesuar. Aa lan baban gidiyor.
En istediğim şey çıktı. Ne güzel.
Tamam.
Güzel bir şey bu. İki kutu açılım videosunda demiş. Ya hayır, bir şey daha verin ya.
Bence mega kutudan bir şey çıkacak.
Oku gitsin.
elli yazdı. Yok.
Mortis'i şu an yükseltme de gelsin. Kutu. Şimdi tek yapacağız, diğer maça gireceğiz. <laughs> Öyle bir şey yaparmışım.
Çıkamışım.
Deneyeyim mi oğlum?
Hayır oğlum, hayır.
İyi tamam, bunun aksesuarı. Hadi abi güzel bir şey çıkmayacak.
Ben açayım.
altı. Hadi be.
Beş az Leon çıkmıştı.
Mortis güç bana verdi, Allah güzel. Hadi Piper. Güzel.
Yine iyi.
İyi ya.
Kamerayı kapatın lan.
Şimdi tayfamı göstereceğim size arkadaşlar.
Yüzünü mü göstereceğim?
Yeah.
Beni gösterme.
<laughs>
Çince'den.
Gitti herkes.
Eren hadi kay kaç.